Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte çok fantastik ve epik bir videoyla karşınızdayım. Bugün Marvel and DC Super Heroes oynuyoruz. Oyunun ismini açıklamaya yazarım. Bu oyunda arkadaşlar böyle süper kahraman olacağız. Spawn diyelim hemen. Buradan bir tane seçeyim. Mesela Flash olacağım. Bakın bir tuşuna bastığımda böyle hızlı gidiyorum. 2'de böyle. Dur. Böyle. 3'te şöyle bir şey var. 4 ne? 4'te böyle particle çıkıyor. Şimdi hızlıca koşarak gidelim. Spider-Man, Spider-Man. Aa bu ne? Aa, göremiyorum. Kaç. Bir şey fırladı ekrana. Tam çok iyi bilmiyorum. Çok çok az izledim. İşte hatta neredeyse hiç izlemedim. Ama Allah! Normal. Hadi öldür beni hadi. Hadi öldür. Thor olacağım ben. Ya direkt reset çekeceğim ya. <laughs> Adam da ya ben öldürdüm zannediyor. Thor nerede? Heh. Thor. Aha. Yes, uçabiliyorum. Hulk'u öldürdüm. Oy. 4'te bir şeyim yok. Sık. Kes. Lan kaç. 3 kere zıplamaya basıyormuşuz. Ha. Ha, havadayken zıplamaya basacağız. Anladım, anladım. Merhaba dayı. Aa kaç. Aa canım çok az ve uçma şeyim de azaldı.
Dur. Aa. Aa, geliyorum. Merhaba. Merhaba dayı. İlk kim öldürecek? Ben tabii ki. Gel bakalım. Aa, uçma sürem bitti. Den den da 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 den da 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 den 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 da da den. Heh. Kurtuldum. Aa, beni arıyor. Bu oyunu tabletten oynamak çok zordur ya. Görünmez bir güç adamı öldürüyor. Hayır. Ciu. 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 Hehehe. Geliyorum. Dın dın dı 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 dın. Kalkan açtı adam. Aha. Aha, en tepede ben varım. Durun. Bakın şimdi. Hadi. Bugün hepsini deneyelim. Şimdi reset çekelim. Başka karakterleri de deneyelim. Şimdi Hulk deneyeceğim. Merak ettim nasıl bir şey. Hulk. Hulk. Oy. Bir tuşunda bu var. İkide bu var. 3. O. Bir dakika, bir dakika. Oy. 4'te zıplama. Oy. Hadi. He. Bakın şimdi. Hadi. Gel gel gel.
Aa, görünmez oldu. Ha, ışınlandı. Gel. Sen hangi karaktersin? Ben de o olacağım. Böyle mavimsi bir şeydi. İsmini bilmiyorum. Bu Nightcrawler. Heh, bu. Merhaba. Heh. Durun bir özel gücümü doldurayım. Burada özgürlük heykeli var. Çıkalım tepesine. Aa! Bakın şimdi. Geldim. Hoş bulduk kanka. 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 Kav kav. Aha, öldü. Hiç insan yok mu? Geldim. Ah, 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 ah. Neredeyim ya? Ha. Gel. Spiderman. Spiderman vardı az önce. Oy. Spiderman nerede? Aa! Aha, öldü. Spiderman. Derdine derman Spiderman. Neyse, bu karakteri de sevdim. Bakalım. Yani güzel yapmışlar mı? Ben onlara bakıyorum. Bakalım Spiderman. Spiderman. Bu ne? Şimdi bu. Oy. Bir dakika. Şuraya A atsam. Tamam, Spiderman benden güzel bir şey aldı. Like. Sevdim Spiderman'ı. Spiderman. Hadi. Çık. Oyun seslerini açayım. Bu ne? Yıldırım. Bu ne dörtteki?
Merhaba. Tamam, ben Spider-Man oldum. Merhaba kanka. Ben seni tabii ki çok şey yapıyorum. Aha. Tabii ki ben seni çok seviyorum. Ondan sonra tabii ki çok önemlisin. Arkadaşlar hemen ileri gidiyorum. Allah, şöyle bir gidelim. Çekin beni. Sizce en iyisi hangisi? Yorumlara yazın. Bir de arkadaşlar Discord sunucusu açtım. Yani katılmak isterseniz ona da işte açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan katılırsanız güzel şeyler, çekilişleri oradan bildireceğim. Çekiliş yapacağım artık biraz. İşte çekilişleri falan bildiririm oradan size. Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo. A. A. Deadpool olacağım. Bundan olacağım ben de. Deadpool. Hayır hayır. Deadpool. Çok az şey varmış. Tıklıyorum şu an. Arkadaşlar bir de Roblox dışında oyunlar gelsin istiyorsanız söyleyin. Ben de şu an mesela Euro Truck oyunu var. Şey sürme oyunu. Onu falan oynayabiliriz isterseniz. Merhaba kanka. Kaçamazsın. Yani isterseniz oynayalım öyle oyunlar. Çünkü yani bende de var öyle oyunlar. Hemen koşalım şöyle. İsterseniz indiririm, oynarız. Tamam, hemen şimdi. Bu da güzelmiş. Bunu da gördük. Evet. Bu ne? Bir şeyler çıktı üstümden, anlamadım. Bakalım, Superman.
Bu ne? Bunu anlamadım ne olduğunu. Yumruk var. Kesin bununla tıklayınca lazer göz olacağım. Hemen şöyle hızlıca gidelim. Çıkalım bir yukarı. İşte geliyor. Özel harekat. Aa, dondurdum. Kes kes kes. Oo, çok iyiymiş. O zaman kimse bana saldıramaz ki. Hile olmuyor mu? Bakın şu Özgürlük Kulesi'nin orada çok fazla savaş çıkıyor. Ben de buradan dalayım. Dın dırın dırın, dırın dırın, dın dırın dırın, dırın dırın dırın. Neyse gidelim. Zıplayıver. Ve na gökyüzü savaşları yapıyorlar. Tabii ki ben yapmayacağım. Birazdan süper kötüler de var bu oyunda. Onları şey yapalım. Oy. İstersen gel kanka. Spiderman. Yüzüyorum bakın. Çak çak çak. Süper kötüler olacağım. Eh. De. Süper kötü olayım bir tane de rastgele. Villain. Tamam, hangisi olayım? Bir dakika. Red Hulk vardı bir de bende. Bu da var bende yani. Sadece görünüş. Ama güzel görünüyor yani. Bu var bir de bende. Onu göstermek istedim. Neyse, süper kötü olalım. Ne olayım? Doktor Octopus olacağım. Ya oraya gidemiyor muyum?
Ha, böyle gidebiliyorum. Ha, böyle. Çok uzun yapamıyorum ama çok uzatamıyorum ama şu şekil gidebilirim, uçabilirim. Sürekli ben buraya böyle atarak aslında uçmuş oluyorum. Bunda duvarların yanından böyle uçabiliyorsun. İyiymiş. Şimdi bir tane adamın yanına gidelim. Merhaba Süpermen, ismini unuttum. Merhaba. Merhaba, hoş bulduk. Merhaba Süpermen. Merhaba Süpermen. Aha. Merhaba. Kaçma, kaçarsın öyle. Ha ha ha. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Dın dın dırın dın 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 dın. Arkadaşlar bir de Doors videosu çekelim mi? İster misiniz? Doors videosu isterseniz yazın yorumlara, ben çekerim. Oyun dondu galiba, internetim gitti. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Discord'u bıraktım aşağı linkini. Neyse. O zaman görüşürüz diyorum. Ve bay bay.